Teknolojik alanda iş bulmak özellikle kendinizi o alanda geliştirmekle olur. Birincisi bir teknoloji eğitimi almanız gerekebilir ki ülkemizde bu her zaman çok kolay olmuyor. Çünkü üniversite sınavına giriyorsunuz, maddi imkanlarınız doğrultusunda bir üniversiteye, bir bölüme yerleşiyorsunuz. Ama bu demek değildir ki teknolojik alanda çalışamayacaksınız. Farklı bir alanda eğitim almış olsanız bile daha sonra kendinizi yapmak istediğiniz konuda internet müthiş kaynaklar sunuyor. Bu kaynaklardan yararlanarak, değişik fırsatları kullanarak eğer ki istiyorsa bence gençler o alanda çalışabilirler. Her şeyin başı her zaman olduğu gibi çalışmak.